Herkese selam arkadaşlar. Bugün Zula tarihinin en iyi oyuncusu olan Vons`un hesabında rekabet atacağız. Maça geçmeden
Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
önce çarı göstereyim dedim. Bir sürü deste var. 162 tane süper platin var. Kasalar da full. Bir sürü sınırsız var zaten çarda. Böyle nişancı, makinalı, her şey var burada. Özelleştirmelerde de sen girerken kasıyor. Her şey var. Eşsiz bile var. Şimdi burada gözükecek mi? Bir saniye. Eşsizler bile var. E-spor desenleri, kadınlar günü. Her şey var. Eldivenler de var. Hemen maça geçelim. Safranbolu Zula'yız. Zula'ya sağlam oyuncular gelmiş. Ben bir tur vurduk bir tane. Ve oynayabilirler. Bak bir tane evet kesiyor. Var mı B'ye gelen hocam? Yok. A'yı rotate. Tünel var bir tane. Tünelden ananı satayım. Ne yapıyorsun oğlum sen base'de? Oğlum eleman base'de lan. Dakika kaç? Oğlum bizimkileri alacak mı ya? Kral Kral Pro sağından geldi lan. Ha B'den adam geldi. Kral Pro ne yapıyorsun? Oo bizim adama bak. Bizimkiler alır herhalde ya. Bir daha geldi son Türk'le. Zaten biri base'inde yatıyor kardeşim. Base'inde yatmayı seviyor. Ha açılmış lan bir de. Yo değildi galiba. Beni vuran ölmüş ya. Var midi vururlarsa alabilir. Adam long'da da short girecek büyük.
Bomba bölgelerini koru.
En son efsaneleşmiş özelleştirmesiyle oynuyor KVP'de. Baba. Long'u alalım bakalım. Başladı mı? Ha? Diyorlar mı? Yok short'a gittiler. Bak izle bombayı. Kili izle. Aynen kardeşim. Harun Havay vurdu. Son Türk de vurdu. Adamlar nerede? Base'inde yat oğlum. Biraz önce vurursun ha, yat lan. Bu da tüneldedir büyük ihtimal. Hileyi açtık bak, adam tünelde. Hileyi açtık. Girdik tünele. Kanka işte bir de sadece görme hilesi var. Vurma hilesi yok. Üst üst. Hayır tünel üstü. Helal lan size.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de Kar 98'in efsaneleşmiş özelleştirmesiyle oynayalım. Adamlar gelmiyor kanka longa. Bak serisinden bomba kill alma, bomba kill garantili bomba. Tık base'i sana bir tane vurduk. Bir de pikledik. Adam bizi biliyor şimdi. Kaçma lan. Lavuğa bak kaçıyor ha. Ha burada bir yerde ha o adam. Nereye kaçtı lan o? Oğlum buradaymış. Ona bak, kill sal lan.
Zula kazandı.
Adam herkesi vurdu ya. Salsan oğlum kill.
Bomba bölgelerini koru.
Sıra geldi M4'e. Şu anda oyunda kimsede olmayan desen. Gerisinden bir de tünelden açılak. Bizim adam herkese vurdu tünel. Tünelde ses yok. Kuşladık tünelden. Kill geldi mi? Size gelince kaçın zaten kardeşim. Yat oğlum. Hemen bir adamların base'e push. Oğlum bizim adamlar yatırıyor lan. Aha gördüm. Kilimi sal, kilimi sal. Ben gördüm, ilk ben gördüm. İlk ben gördüm, sal. Helal lan sana.
Zula kazandı.
İşte baba vurdu kanka. Biz de elimizi aldık. Let's go.
Bomba bölgelerini koru.
Geldi avuga. Bütün desenler silahlarla oynayacağım. Lan sal, bloklama. Sen bir avukla pikken. Tık. Kimse yok. Tüneli rush. Ha drop girdik. Tünel var. Tünel var. Kardeşim Zula my life ya. Adamın vuruşa bak. Uça uça vurdu ya. Alt tünel bir can bizimki gördün mü? Lan gördün lan, ne yapıyorsun Vax'ı? Oğlum bizim adam adamı gördü, bıraktı gitti lan. Runava iyi oynuyor. Runava'yı izleyelim. Tünel var ya bir tane. O adam kaçmış. Yo bak hala orada bak. Adam var ya bir canla iki kişi daha vurdu ya benden.
Bomba kuruldu.
Son Türk 1v4 alır mı? İyi oynuyor. Bir kere ölmüş. Kill gelir mi? CT'de gördü adamını. Tek yemedi. Adam daha gelmez. Aha pushladı lan adam. Helal lan sana. Aldı mı? 20 saniyesi var. Süresi yok. Lan ne yapıyorsun oğlum, vursana.
Gladio kazandı.
Şimdiden bir de MPT ile oynayalım kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Tünelden açılacağım yine. Tünele geçer miyim? Dur bak bir de şöyle bir smoke. Smoke'umuzu attık. Tünele rush'ı attık. MPT'yi çektik. Kill geldi. İkinci geldi. Yok mu daha ölen? Kardeşim timing atma ya. Bir taneymiş lan, arkamdaymış. Bıçak atmaya falan çalıştı galiba lavuk.
Ne bizimki kaldı ya. Vur lan. Dur şeyi Runava'yı izleyecek. Runava ilk kill geldi. Runava ne yaptın oğlum? İyi oynuyorsun diye seni izletti. Kör etti bizi. Bir tane daha var. Vurdum onu. Runava 3 kill. Oğlum bu adam var ya her tur vuruyor ya.
Zula kazandı.
Kanka serisinden dön L11'e dön.
Bomba bölgelerini koru.
L11 ile midden bir saattir bizi ateş eden lavuğu vuralım. Ha böyle pikledin kanka. Tek atamadı lan. Ha bizimki vurdu ya. Onu satayım onu. Tara lan bir daha hadi. Oğlum lavuk ben bakarken tarasana. Elemana bak. Taşla lan. Koş oğlum koş, korkanın çocuğu olmaz. Abi bir tane daha var orada. Bizimki o yüzden uğraşamadı. Nerede lan? Gel lan buraya. Oğlum. Oğlum bak bana öyle arkadan markadan gelme ha. Bu nerede? Burada bir yerdedir bu. Aha gördüm. Onu satayım. Silah çekemedim. İki kişilermiş lan, ben tek kişi kaldı sandım. Round gitti mi? Son Türk vuramadı. Kral Pro vurur mu? Kill geldi. İkinci kill gelir mi? O da vuramadı. Baxfır'la Kaptein 1v1. Kaptein 4. kill için. Oğlum bak rakipteki kaptein de vuruyor he. Sadece o vuruyor neredeyse. 1v1'de bakalım hangisi daha iyi. Adam alt tünelden A gidecek. Bizimki hala burada. Ses verdi adam. Koşa koşa gitti valla.
Bomba kuruldu.
Adam A'ya kurdu. Vaxfır alacak mı? Senin canın yok çok fazla ya diğerine göre. Vaxfır aldı ya. Adam longa gitti. Aa, traktör arkasında bak, bizimki görmedi he. Ya bak söylemeyeceğim lan. Bulursa bulur. Aa gördü. Vaxfır 17 saniye var. Vaxfır rakibini gördü. Oğlum ne yapıyor bizimki? Aldım bombayı, aldı herhalde. Helal lan Vaxfır. 6-1 oldu. Kanka hangisiyle oynayak? AWP ile kill almadık.
Bomba imha edildi.
Yo aldık galiba değil mi?
Zula kazandı.
Karla almadık, Karla. Karla şov yapalım. Görmüyorum. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ha, bu arada bu sprey kimsede yok galiba. Bir tek Aytekin abinin çarda var. Long flash.
Ananı satayım. Merminin geldiği yere bak. Kill geldi. Adamların base, zaten adamlar full base'e yatıyor diyeceğim. Yine yatıyorlar. Kardeşim F5 ol. Her tur orada bekliyor. Kılıçka yatmış, yakında yumurtlayacak kardeşim. Her tur orada bekliyor, oturmuş. Turnuvayla son Türk kaldı. Bence bize ikisi alır ya. C5 falan atıyor lan. Ha, C5 nasıl öldürmedi lan onu oradan? Bak son Türk direkt gitti, adamları sıkıştıracaklar orada şimdi. Önünde biri. Onu vurdun mu? Ha bak. Git lan git git. Ronavay gitti. Aldı. Aldı bence randa ya. Ah lan. Onu vursa var ya. Kill geldi. Short oynayacaklar. Son Türk alır mı? 1 ve 3. Aha. Onu vur lan. Onu vurursa alır ha. Ah lan. Oğlum adam nasıl vurdu lan onu?
Gladio kazandı.
Aha, Pars oynuyor. Oyunda unutulan bıçak.
Bomba bölgelerini koru.
Gerisinden mid pikliyorum, izle. Yoklama kardeşim. Oğlum öyle mermi atmayacaksın lan bize. Atmayacaksınız lan midden pik. Tünel var. Sen bak yine F5'e vurdu. F5'e vurmuşuz Allah'tan. Burada yatıyordur. Bak kardeşlerime baksana. Hepsi yatıyor. Anlamadım ki oğlum. Adam akıllı oynasanıza lan. Burada ya o da bak. Burada alt tünelde. Yat kardeşim yat. 4 kill aldık.
Zula kazandı.
Yat.
Devre. Roller değişiyor.
7-2 inşallah bir comeback yemeyiz.
Bombayı kur ve patlat.
Bekle bizimkilere B. Kim gidecek? Sen bence adamlar pikleyecek bu arada bak. 2 geçti. Üçüncü pikler mi? Evet, inşallah comeback yemeyiz buradan ya. Long var. F5 o. Aha. Oğlum adam basmada yatıyordu. Tutmada başladı lan. Tam bir de aldık. Bak şurası var he. Yat kardeşim. Diğeri de tünelden açılmıştır. Tam short başı. Oğlum öyle tutmada, ay basmada rushlamayıp tutmada Oha! Gel lan buraya. Oğlum nasıl noskop gitti ölmedi lan? Bir can inşallah alırlar ya. Kanka bir can bir can tabancayla koş. O ne oğlum, onu ölmez herhalde. Çünkü hızlı oynarsa alır bence ya. Bir can zaten.
Geldim burada mesela. Aha gördü lan. Helal lan sana son Türk.
Zula kazandı.
8-2 oldu. 4 kişi kaldı. Hadi bakalım let's go.
Bombayı kur ve patlat.
Serisinden bir M4 ile M4 ile. Efsane desen ya. M4 ile bir B'ye yapalım. Yakına geldi adamlar. Oğlum öyle piklemeyeceğiniz bana. Gel kardeşim. Bak, ananı satayım. Oğlum B'yi üçlemişler lan. Adamlar tutmada rushlayıp basmada bekliyorlardı lan. Bir tane B var. I mid var. Bir B var, bir mid var galiba. Aynen. Vur lan onu. Ah NT. Ha tek yemedi. Aldı bizimkiler ya. Vur onu. Vur lan onu Sunavay. Helal lan Sunavay. Bu da B'de zaten. Son Türk vuracak mı onu? Burada herhalde son Türk ya. Adam tünelden geri kaçtı. Tünelden short gelecek büyük. Short'a dikkat etsene. Bence %100 short gelecek.
Bomba kuruldu.
Oğlum bizim Waxper nereye gidiyor? Bu adam demitte. Yo. Oğlum bizim Waxer haritayı geziyor ve de adamı buldu lan. Adam hala B'deymiş. Helal lan Waxer. Adam var ya A-site'dan gitti.
Zula kazandı.
Tünelin 3 tünele gitti, adam vurdu lan. 4'ü sal AWP ile oynayak.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye geçen yok lan rakip. Oğlum bitten piklenir mi lan? C yaptım da gitmedi. Taşingen. Şey var, traktör arkası var galiba. Aynen o da sen de öl kardeşim. 9-2. 10'a 2 olur mu? Bir kill daha geldi. Yok mu daha? Yok mu oğlum arttıran? Son tur TK ile kapatalım. TK salsana. Dördüncü de geldi kardeşim. Neredesin? Gel lan. Bombayı kurduk. Bizimki TK salar mı?
Bomba kuruldu.
Son tura TK gider mi? Kanka TK salsana. Bizimki info da vermiyor. Vurmayacağım falan da demiyor. Başlayıp satmak istemiyorum. Derken short'tan geliyor. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Son tur TK geldi.
Zula kazandı.
22'ye 8 oynadık kanka. 10'a 2 kazandık.
Maçı kazandın.
Bakalım rankı ne atacaklar acaba, rankını bilmiyorum.
Kilitmiş. Kasayı açmayalım. Kapatmadan önce de birkaç deste açak. Baksana kaç tane desen var. Aç aç bitmez. 12'ye geldi. Bir tane daha açak. ZP'yi falan görüyorsunuz zaten. ZP de sınırsız gibi bir şey. Baksana burada falan oyuna drop giriyor. Ha, kuantumu garantili gördüm da bir yerde. 26 tane kuantum garantili var kanka. G36'ya verdi. Oyunda <laughs> bilinmeyen silah. Tommy Gun'a verdi bak. Bir de yeni yıl destesi açacak. Oğlum bu 2019 destesi galiba değil mi? Yo. Yeni yıl destesinden Türkiye desen çıkıyor mu lan? Ha bu şey galiba. Ben yılbaşına özel sandım bunu. Sen desteler bize kasalara baksana. Bundan 322 tane var. Hepsinden de deste veriyor yani. Aç aç bitmez desteler. Süper Temmuz kasası var. Şundan da açacak. 4 tane daha baksana, bundan da full deste çıkıyor ya. Sınırsız desteli hesap kanka. Başka var mı? Bak burada bunda bile deste var. Her şey deste kanka. Sınırsızlar full. Seviyorlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.